Merhaba, bugün sizlerle S I captcha anti-spam eklentisini inceleyeceğiz. Bu eklenti ile web, web sitemizdeki yorumları captcha ile koruma altına alabiliyoruz. Gayet yerinde ve güzel bir eklenti. Akismet ile ne farkı var derseniz, aslında çok bir fark yok. Yani bu bir olayı olmadan engelliyor. Akismet olduktan sonra kendi kendine engelliyor. Burada kullanıcıya ek bir yük var. Orası tartışılmaz. Ee, ama e, e, biraz sonra göreceğiniz gibi S I e, captcha sisteminde e, captcha'nın ne kadar zor olduğunu, zor olması gerektiğini siz belirleyebiliyorsunuz. Yani işte az olsun, çok olsun ya da işte orta derecede zor olsun, yani okunması babında söylüyoruz bunları. Neyse, hemen kuruluma geçelim biz olmazsa. Burada zaten her şeyi hazırlamıştım ben. Şimdi zip'ten çıkarttığımız dosyayı direkt atıyoruz. Atalım bakalım. E, bu işlem biraz sürecektir, o yüzden e, bekleme moduna alalım. Yükleme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eklentiler bölümünde S I captcha sistemini görebiliyoruz. Şimdi web sitemizde eklentiler bölümüne giriyoruz ve aktif ediyoruz. Benim web sitem şu anda yabancı bir web sitesi olduğu için e, İngilizce, normalde Türkçe tabii ki bunların hepsi. E, ayarlara girdiğimizde şöyle bir ekran karşımıza çıkıyor. İşte buradan e, captcha'nın ne kadar zor olduğunu ya da işte orta derecede olsun, düşük olsun diye belirleyebiliyorsunuz. Düşük olması tercih sebebidir. Çünkü bazen öyle captcha'lar oluyor ki yani hani program çözmesin diye yani bir insan da çözemiyor. üç beş deneme yapmak zorunda kalıyoruz. Bu da insanları sıkıyor. Özellikle yorum kısmında e, çok fazla sıkmamak lazım. Çünkü insanlar yorum yapmayı bırakıp gidebilirler. E, burada ayarlara bakalım işte. Password, lost password diyor, register, e, login form. Yani login formlarda kullanmak istiyor musunuz diye soruyor. Mesela kullanıcı girişlerinde, işte e, üyelik kısımlarında, e, parola hatırlama kısımlarında, e, bu da comment, yani yorum kısımlarında kullanmak istiyor musunuz diye soruyor. İstediklerinizi enable ya da disable yapabilirsiniz. Enable yaptıklarınız çalışır. Yani şu an bunların hepsi çalışıyor. Böyle yaparsanız pasif durumu gelecektir. E, burada genel olarak ayarları bozmamanızı e, bozmamanız sizin açınızdan daha güzel olur. Ya ben genelde ayarlarla çok oynama taraftar değilim. Özellikle bu tip eklentilerde. E, S E O eklentisi olursa ayarlarla oynamak gerekiyor elbet ama bu tip eklentilerde çok fazla oynamasanız da zaten işinizi görüyor. E, web sitemize girelim şimdi. Büyük ihtimal captcha'yı göstermeyecek. Çünkü ben e, üyeyim şu anda. Genelde captcha göstermez tahmin ediyorum. Evet, göstermedi. Çıkış yapalım.
Haydi ama. Evet. Çıkış yaptık. Yenileyelim sayfamızı. Captcha'yı gösterdi. Aslında güzel bir yerde göstermedi. Şu arada göstermesi gerekiyordu. Burası da fena değildir ama yani göndermek isteyen herhalde burada da görür. Yine de ben bir çözmeye çalışayım, hemen döneyim. Bir süre baktıktan sonra şuradaki sorunu çözmek için e, öncelikle eklentiyle birlikte gelen beni oku kısmını okudum. Şu kodu, şu kodun eklentiyi çalıştırdığını görüyoruz. Yani bu tip e, beni oku dosyaları aslında çok önemli dosyalardır. Dikkat etmek gerekiyor. E, şuradaki e, sistemi düzeltmek için de yapmamız gerekeni söyleyeceğim şimdi. O kodu bulacağız haliyle. Gönder butonumuzun hemen üstüne koymak için öncelikle buradan siliyorum. Ve gönder butonunun üstüne C T R L V ile koyuyorum. Şuraya koydum gördüğünüz gibi. Ee, tekrar deniyoruz şimdi. Bakıyoruz ve yerli yerinde. Ee, eklenti ayarlarına tekrar giriyorum çünkü eklentide bayağı ayarları değiştirdim. Gereksiz yere. Çünkü buradaki hiçbir ayar e, istediğim şeyi vermedi. Şunu değiştirebilirim artık. Ya da kalsın. Update diyorum. Gerçi hiçbir şey değiştirmedik şu anda. Eklentimiz gördüğünüz gibi rahatlıkla çalışıyor. Herhangi bir sorun olduğunda e, web sitemizden yorum bölümünü kullanarak bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar.